Göç dalgası sınır hattını gerdi. Bölgede tansiyon yükseldi. Suruç'ta önce taşlar, ardından silahlar konuştu.
Taş geliyor, taş.
Bir gün öncesi gün boyu yaşananların habercisiydi. Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, İçişleri Bakanı Efkan Ala ve Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker Suruç'taydı. Fakat Mürşitpınar Mahallesi'ne gelen bakanlar meydanda duramadı. Üç bakan ve beraberindekiler sorunları dinlemediği gerekçesiyle protesto edildi. Üzerlerine pet şişe ve taş yağdı. Konvoy hızla uzaklaştı. Tansiyon pazar günü de düşmedi. H D P'liler Mürşitpınar sınırına çadır kurmak isteyince gerginlik daha da tırmandı. Kalabalık dakikalar ilerledikçe arttı. Sayıları bini bulan grup jandarmaya saldırdı. Bir yanda göç, diğer yanda ise çatışma vardı. Taş atan gruba jandarma biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Geçişlerse gerilimin artması üzerine tekrar kapatıldı. Öğle saatlerinde ise Suruç yolu karıştı. Terör yandaşları bu defa oradaydı. Yüzü maskeli bir grup P K K'lı burada yol kesti, kimlik kontrolü yapmaya kalktı. Müdahale ise gecikmedi.
Yolun kapatılması üzerine jandarma ekipleri bulunduğumuz noktada güvenlik çemberi oluşturmuşlardı. Ancak H D P'liler tarafından taş atıldı. Bunun üzerine de jandarma o taş atan kalabalığı dağıtmak için şu anda havaya ateş ediyor.
Jandarma ekiplerinin uyarılarına rağmen yol açılmadı. Dakikalar ilerledikçe gerilim yerini taşlara bıraktı. Jandarma bir süre sonra iki grup arasında kaldı. Bazı askerler yaralandı.
Taş yağmuru altında kalan ve yolu açmak için çaba gösteren güvenlik güçleri tehlikenin artması üzerine güvenlik seviyesini arttırdı. Havaya ateş açtı.
Yolun kapatılması üzerine jandarma ekipleri bulunduğumuz noktada güvenlik çemberi oluşturmuşlardı. Ancak B D P'liler tarafından taş atıldı. Bunun üzerine de jandarma o taş atan kalabalığı dağıtmak için şu anda havaya ateş etti.
Bölgedeki gerilim altı saatten fazla sürdü. Takviye jandarma ekiplerine çevik kuvvet de eklendi. Tomaların gelmesiyle birlikte sayıları iki bine kadar çıkan kalabalık dağıtıldı. Yol tekrar trafiğe açıldı. Öte yandan Suriye'den gelen göçmenler için de ikinci bir çadır kenti inşaatı başladı. Sayıları yetmiş bine yaklaşan, çoğunluğu Kürtlerden oluşan Suriyeliler için ikinci çadır kent adresi Mürşitpınar'dı.
Türkiye-Suriye sınırının sıfır noktasındayız. Suriye'den gelen mülteciler için daha önce Suruç'taki yatılı bölge okulunda bir çadır kent kurulmuştu. İkinci bir çadır kent ise Mürşitpınar köyünün hemen yakınındaki Süleyman Şah Dostluk Parkı'nın bulunduğu alana kurulacak. Bunun için çalışmalar hızlandırıldı ve bölgeye çok sayıda çadır getirildi.
Sınırdan geçen Suriyeliler için gerekirse üçüncü bir çadır kent daha kurulacağı da yetkililer tarafından açıklandı.